Kuşat içimi mavi gökyüzü, açık hava, açık derin sular. Kaçık kafam kaçık yerinde değil. Derinlik sadece beni mi boğar? Benim bu göktaşı elimde değil. Gözümde gözyaşı yerin tutar. Kaderim sorun elimde değil. Hayatımdan başka delil mi var? Ah? Nefes alabilmek için sebebin var mı? Ah? Karınca gibi şu beynimdeki kafam sallandıkça tasını kurcalar. Nasılsa duman üflerimdeki kafan. İsterim her gün bununla yaşamak. Sorup duruyorum kendime. Metropol sadece beni mi boğar? Beni mi boğar? Beni mi boğar? Ah? Metropol sadece beni mi boğar? Metropol sadece beni mi boğar? Beni mi boğar, beni mi boğar? Ah. Metropol sadece beni mi boğar? Metropol sadece beni mi boğar? Ah. Sadece arıyorken huzuru adamım ah. Bırakırım tek söz, o da kalır öksüz. Göçüp gider beden, kalır düşünceler özgür ah. Sokaklar şahit, etti beni sokak şair. Olabilmek için daha iyi. Hep çabaladım olabilmek için daha iyi. Olabilmek için daha iyi. Ah, Kuşat içimi mavi gökyüzü, açık hava, açık derin sular. Kaçık kafam kaçık yerinde değil. Derinlik sadece beni mi boğar? Benim bu göktaşı elimde değil. Gözümde gözyaşı yerin tutar. Kaderim sorun elimde değil. Hayatımdan başka delil mi var? Ah? Nefes alabilmek için sebebin var mı? Ah? Karınca gibi şu beynimdeki kafam sallandıkça tasını kurcalar. Nasılsa duman üflerindeki kafan. İsterim her gün bununla yaşamak. Sorup duruyorum kendime. Metropol sadece beni mi boğar? Beni mi boğar? Beni mi boğar? Ah. Metropol sadece beni mi boğar? Metropol sadece beni mi boğar? Beni mi boğar? Beni mi boğar? Ah. Metropol sadece beni mi boğar? Metropol sadece beni mi boğar? Kuşat içimi mavi gökyüzü, açık hava, açık derin sular. Kaçık kafam kaçık yerinde değil. Derinlik sadece beni mi boğar? Benim bu göktaşı elimde değil. Gözümde gözyaşı yerin tutar. Kaderimi sorun elimde değil. Hayatımdan başka delil mi var? Ah.